Artık ajansın resmi stajyer metin yazarısını tebrik ederim.
Evet.
Tamam.
Söylemezsen sana buradan çıkış yok. Söyle kurtul Halil. Söyle Halil.
Borcunuz falan yok. Sanem geldi hepsini tırık diyor dedi.
Bana bak, Toptancı Halil'in borcunun tamamını nasıl ödedin?
Sanem, toplantı başlıyor. Can Bey dört tane kadın önünde çıplak dizilsin dönüp bakmaz. Doğallık seviyor adam, natürellik. Onların peşinde. Bu kızlar reklam filminde oynayamaz diyorum.
Sanem, bunlar senin seçtiğin oyuncular.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Bunları perişan et, tamam mı? Saçları maçları öne al. Bir şey söylemiyorum işte sana. Gitme. Moda, moda 80'ler.
İçimden bir ses bu işte senin bir parmağın var diyor.
Buna parmak mı dayanır? Yani kepçe lazım bunun için. Çekim iptal.
Bence Sanem'in bir fikri vardır, değil mi Sanem?
Erkenci Kuş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.